Bütün camiaya sevgiler, saygılar. Hızlıdan bir kadro çıkartalım. Şu göze çok kuş var. Burayı biraz rahatlatalım abiler. Bir takım kırçıllı çıkartalım. Alın tarihi eser. Şu erkeği. Şu dişisi karışmasın. Erkek içeri geri mi geldi? Aha geri gelmiş. Dişili erkekli bir takım tarihi eser kırçıllı çıkartalım. Hey gidi hey. Resimlerine bakıp iç çekiyorduk. 2. Şurada bir tane dumanlı var. Sazlı sözlü. 3. Dişiye benzer. Şurada bir tane ala var. 4. Çapar. Şurada bir tane yine dişi var. 5. Kanatlarında eksik var. Güzel bir dişi. 5. Şu dişiyi de atalım oraya. Uy, oyunluymuş lan o. 6. 6. Şurada bir arka tepe var. Erkeğe benzer. Çok güzel kızıl. 7. Şu erkeği atalım. Bakın şunun şurasında et beni vardır. Bunun kuşun yavrusunu yumurtasını alın. 8. Çok güzel bir kümesten geldi. Oturaklı profesyonel bir kümesten geldi o erkeğimiz. 8. 2 tane daha atalım oraya. Şu çakmaklıyı alalım abiler. 9. Ondan sonra şu erkeği atalım. Bu da iyi oyunlu. 10. 10 tane kuş. Şu biraz bana değişik geldi çakmaklının uçuşu. Ona bakayım. Ona bir kanatları eksik mi o hayvanı ya? Allah. Bakayım ya. Abiler bakın baş kanatları, hayvanın baş kanatları yeni geliyor. Ses kanatları yani. O yüzden öyle çıpır çıpır ses geliyor. Kanatları yeni geliyor hayvan. 10 tane kuş abiler. Kuşlarımız gerçekten çok güzel. Bakın. Çingene maviler. Şu erkek efsane bakın. Çingene maviler. Dişi maviler. 10 tane kuş var. Oo, erkek kırçıllı da paslı kırçıllı da kobra ha. Söyleyeyim size. Vallahi erkek paslı kırçıllı da kobra. Sadece şu kuşun, şu takımın parasını söyleyeceğim size.
Bunlar sadece o kuşun parasını söyleyeceğim size. Bunlar sadece 2000 lira. Sadece şu iki kırçıllının parasını söylüyorum size. Dişili erkekli. Onlar da hem kostümdür hem oyun kuşudur. Uçurursanız taklada atar o kuşlar. Aksaray, Niğde Aksaraylılar atardı önceden bunları. Resimlerine bakardık bunlar nasıl kuş diye. Sonra ürettiler tabii, çok ürettiler. Ama güzellikleri, hani diyor ya çeyrek altın diyor, çamura düşse diyor değeri gider mi? Gitmez. Mavi ne yapmaya çalışıyorsun? Şov yapmaya çalışıyor mavi de, şovcu. Alın abiler. Çiğ köfte marulu gibi kütür kütür kuşlar. Alın. Salatalık turşusu gibi kütür kütür kuşlar alın. Hepsi sağlıklı. Hepsi güzel. Hepsi güzel. Videoyu çok uzun tuttum. Kapatıyorum. Allah'a emanet olun.